Allah'ım bu uslatı hicran etme. Aşkın sarhoşlarını nalan etme. Sevgi bahçesini yemyeşil bırak. Bu mestere, bahçelere kast etme. Dalı yaprağı vurma hazam gibi halkını başı dönmüş zile etme. Kuşunun yuvasının ağacını yıkma da kuşlarını pervan etme. Kumunu ve mumunu karıştırma. Düşmanları kör et de şadan etme. Hırsızlar aydınlığın düşmanıdır. Onların işlerini asan etme. İkbal Kıblesi yalnız bu halkadır. Umut Kâbesi'nin öyle viran etme. Bu çadır iplerini öyle katma. Çadır senindir. Ey sultan etme. Yok dünyada hicrandan daha acı. Ne istiyorsan et de. Onu